Merhaba çocuklar, bugün de sizlerle birlikte maddeyi tanıyalım konusunu işleyeceğiz. Boşlukta yer kaplayan her şeye madde denir. Maddeyi niteleyen bazı özellikler var. Biz maddeyi niteleyen özellikleri duyu organlarımızla algılayabiliyoruz. Mesela maddenin, yani bir nesnenin yumuşak olması ya da sert olması, pürüzlü olması, pürüzsüz olması, yine esnek olması ya da kırılgan olması, rengi, tadı, kokusu maddeyi niteleyen özelliklerdendir. Çevremizde belirli bir yer kaplayan varlıklara madde diyoruz. Yine bir örneğimiz var. Aşağıdaki maddeler yumuşak ya da sert olarak nitelendirilmiştir. Bunlardan hangisi yanlıştır? Yastık yumuşak diyor. Doğrudur. Tahta masa yumuşak diyor. Tahta masa serttir çocuklar. O yüzden yanlıştır. Cam bardak sert diyor. Doğru. Cevabım B diyorum. Yine esnek ve esnek olmayan maddelere baktığında bükülebilen ve tekrar eski haline dönebilen maddeler esnek maddelerdir. Silgi, tel, plastik esnek maddelerdir. Yine lastik de esnek maddelere giriyor. Aşağıdakilerden hangisi esnektir diyor. A şıkkında oyun hamuru, B'de yay, C'de cam bardak. Bakıyorum esnek maddeler. B'deki yay doğrudur. Kırılgan sağlam maddelere geldiğinde kolay kırılıp toz haline gelebilen maddeler kırılgan maddelerdir. Porselen ve cam kırılgan maddelerdir. Yere düştüğünde kolaylıkla kırılabilen maddelerdir. Mesela cam bardağı yere atınca kırılabiliyor ama çelik tencereyi yere attığımızda kırılmıyor çocuklar. Yine bir örneğim var. Öğretmenin cümlesindeki daire ve kare sembolleri yerine aşağıdakilerden hangileri gelebilir? Çocuklar, daire sağlam, kare kırılgandır. Sağlam dediği için demir olabilir. Kırılgan dediği için çeliği katamam, plastiği katamam ama cam kırılgandır. Cevabım o yüzden A.
Maddenin rengi, kokusu, tadı. Maddeleri görme duyusuyla rengine, koklama duyusuyla kokusuna, tad alma duyusuyla tadına göre de gruplandırabiliyoruz. Mesela baklava tatlıdır, limon ekşidir, yine biber acıdır diye gruplandırabiliyoruz. Pürüzlü ve pürüzsüz maddelere baktığımda yüzeyleri girintili çıkıntılı olan maddeler pürüzlü maddelerdir. Ağacın gövdesi, yine taşın o dış kısmı yine pürüzlü maddelere örnektir. Bir örneğimiz var. Aşağıdakilerden hangileri pürüzlü, hangileri pürüzsüzdür? Bakıyorum. Bir kavanoz var burada. Pürüzsüzdür. Cam bardak pürüzsüzdür ama tuğla pürüzlüdür. İkisi pürüzsüz olduğu için şıklara göre bakacağım şimdi. 3 numara pürüzlü olacak. A şıkkını eledim. C şıkkını eledim. Cevabım B şıkkı diyorum. Zararlı maddeler ve alınacak önlemlere geleceğiz. Çocuklar, bazı maddeler dokunduğumuzda, tattığımızda ya da elimize aldığımızda bizlere zarar verebiliyorlar. O yüzden bizler bu maddeleri kesinlikle bilmeliyiz ve zararı neyse yapmamalıyız. Bazı maddeler dokunulduğunda, tadına bakıldığında, koklandığında insan sağlığına zarar verebilir. Sağlığımıza zarar veren maddelerin başında sigara ve alkol gelir. Sigara, alkol ve diğer tüm uyuşturucu maddeler sağlığımızı bozar. Bu maddelerin uzun süre ve aşırı kullanımı insanı yavaş yavaş ölüme götürür. Yanlış ilaç kullanımı, herhangi bir maddenin gözümüze kaçması sağlığımıza zarar verebilir. Yine deney odaları var laboratuvarlarda. Onlardaki kimyasal maddeler, asitler de bizim cildimize büyük oranda zarar verebilir. Dikkat ediyoruz. Evlerde çamaşır suları, temizlik maddeleri de aynı şekilde koklandığında da bizlere zarar verebiliyorlar. Maddenin kokusundan hangi madde olduğunu anlarız. Bilerek ya da farkında olmadan zehirli maddeleri koklamak, solumak, tozlu ve dumanlı ortamlarda bulunmak sağlığımızı olumsuz etkiler. İnsanların beslenmesi için üretilmiş ve denetimden geçmiş yiyecekler dışındaki tüm maddeler sağlığımıza zarar verebilir. Bu nedenle emin olmadığımız hiçbir maddeyi yememeliyiz.
Sert, kesici ve sıcak cisimler vücudumuza zarar verebilir. Bıçağı elimize aldık. Kardeşimiz odada koşturuyor mesela. Biz bıçağı elimize aldığımızda bir anda dengemizi kaybedip bıçağın üstüne düşebiliriz. O yüzden bıçağı kesinlikle elimize almamalıyız. Aynı şekilde sıcak cisimler, çayı tutmak isteyebilirsiniz masada falan. Ama bir odadan başka bir odaya taşırken, çayı götürürken üstümüzü yakabiliriz. Yine dikkatli olacağız. Evimizi ilaçladığımızda ilaçlanan ortamda bulunmamalıyız. İlaçlama sırasında gözlük, maske ve eldiven takmalıyız. Kimyasal maddelerden korunmanın bir numaralı şeyidir, kuralıdır çocuklar. Mutlaka gözlük, eldiven ve maske takmalıyız ve evimizi ilaçladığımız zaman da bir gün süreyle evimize kesinlikle gitmemeliyiz. Maddenin hallerine geleceğim. Maddenin 3 tane hali var. Katı, sıvı, gaz hali. Katı hale geldiğinde belirli bir şekilleri var. Katı hali, kalem, silgi, cetvel, defter maddenin katı halleridir. Yine şurada tanecik yapısını görecek olursak katı maddelerin tanecikleri çok sıkıdır. O yüzden sıkıştırılmakta güçlük yaşarız. Bir masaya sıkıştıramayız mesela. Katı maddelerin belirli hacimleri vardır. Yani boşlukta yer kaplarlar. Evet, belirli bir şekilleri var, belirli hacimleri var. Dışarıdan bir etki olmadıkça katı maddelerin şekil ve hacimleri değişmez. Örnek nedir? Kaşık, kalem, sıra. Bir örneğimiz var burada. Pelin'in sorduğu soruya Sevda hangi cevabı vermiştir? Sevda bana katı bir madde örneği verir misin? Bakıyoruz, süt olmaz, su olmaz ama cam şişe katıdır çocuklar. Sıvı maddelere geldiğinde belirli şekilleri olmayan maddelerdir. Konuldukları kabın şeklini alırlar. Sıvı maddeleri yine belirli bir hacimleri vardır ve akışkan özelliğe sahiptir. Unutmuyoruz, aslında katı maddelerde gözlemlediğimiz kum, şeker, pirinç gibi maddeler de katıdır ama küçük tanecikli oldukları için akışkan özelliğe de sahiptirler. Akışkan olmaları sıvı madde olduklarını göstermiyor. Unutmuyoruz, tuz, kum, şeker, pirinç gibi maddeler katı maddelerdir çocuklar.
Bir sonraki sayfaya geçtiğimde örneğimiz var bizim. Fatih aşağıdaki balonlardan üzerinde sıvı madde yazılı olanı patlatacaktır. Buna göre Fatih hangi balonu patlatmalıdır? Tuz katıdır. Fındık katıdır. Ama süt sıvıdır. Cevabım A diyorum. Yine gaz maddelere geldiğimde belirli şekilleri olmayan maddelerdir. Sıvılar gibi konuldukları kabın şeklini alırlar. Gaz maddeleri belirli hacimleri yoktur. Bulundukları kabı ve ortamı tamamen doldururlar. Yemeğin kokusunu alabilmemiz gazların yayılma özelliğiyle ilgilidir. Yine parfüm kokusu da gazların yayılma özelliğiyle ilgilidir. Bir örneğimiz var burada. Aşağıdaki resimlerden hangisindeki maddeler sıkıştırılabilir diyor. Bakıyorum. Un değil, sütü sıkıştırabiliyoruz. Havayı yine sıkıştırabiliyoruz. Evet, konuyla ilgili etkinliklere geçecek olursam önce sayfa 60'ta 2 numaralı etkinlikle başlıyorum ben. Kazağa baktığımızda esnek mi, berk mi diyor. Kazak esneyen bir maddedir. O yüzden esnek diyorum. Cam bardak yere attığımızda kırıldığı için kırılgan bir maddedir. Tahta, çocuklar tahta sert bir maddedir. Dokunduğumuzda onu sıkıştıramayız. Herhangi bir şekilde bir yumuşaklığı da yoktur. O yüzden serttir. Tencereyi yere attığımızda kırılmaz. O yüzden sağlam bir maddedir diyorum. Yine havlu elimizi üzerine sürdüğümde pürüzlü olduğunu sizler de gözlemleyebilirsiniz. Tenekeye baktığımda berk bir maddedir. Evet. 6 numaralı etkinliğe geçiyorum. Sayfa 62'de kolonya katı mı, sıvı mı, gaz mı? Kolonya sıvı bir maddedir. Yine ocaktan çıkan gaz, elma katı bir maddedir. Suya geldiğinde su sıvıdır, sandalye katıdır, limonata akışkandır, yani sıvıdır.
7 numaralı etkinlikte de sayfa 63'te yine işaretleme yapacağız. Mutfak tüpünün içindeki madde katı mı gaz mı? Gazdır diyorum. Süt katı, sıvı, sıvıdır diyorum. 3'e geldiğimde cep telefonu katı, gazdır. Cep telefonu katıdır diyorum. Pet şişe katı, sıvı, katıdır diyorum. Masa katı, gaz, katıdır diyorum. Çorba katı, sıvı, çorba sıvıdır. Yemeğin kokusu, yemeğin kendisini söylemediği için kokusundan bahsediyor, gazdır. Zeytinyağı sıvıdır. Buz katıdır. Pirinç katıdır. Buraya geldim. 8. kısımdaki etkinlikteyim. Mıknatıs belirli şekli vardır diyor. Doğru mu yanlış mı? Evet, mıknatısın belirli bir şekli vardır. Tereyağı belirli bir hacmi vardır. Doğru, belirli bir hacmi vardır tereyağında. Su buharı sıkıştırılamaz diyor. Yanlış. Gazlar sıkıştırılabilir çocuklar. Dördüncü kısma geldiğimde yağmur gaz maddedir diyor. Yanlış. Yağmur sıvı bir maddedir. Topun içindeki madde akışkan değildir diyor. Çocuklar, gazlar da akışkanlık özelliği gösterirler boşlukta yayıldıkları için. O yüzden yanlış diyorum. Çekiç belirli şekilleri vardır. Katıların belirli bir şekli vardır. Doğrudur diyorum. Evet. 9 numaralı etkinliğe geçiyorum. Birincide şişe var. Su katı mı, sıvı mı, gaz mı? Su sıvıdır. Pet şişe pürüzlü mü pürüzsüz mü? Dış kısmı pürüzlüdür. 2 numarada çorbanın buharı. Buhar diyorsa, koku diyorsa gaz diyecektim. Tencere yumuşak mı sert mi? Sert diyorum. 3 numaralı yere geçtiğimde topun içindeki hava gazdır. Basket topu esnek mi, berk mi? Basket topu berktir. Yastığın içindeki pamuk katı mı, sıvı mı, gaz mı? Pamuk katıdır. Yastık yumuşaktır. Evet çocuklar, sizlerle birlikte yapacağımız etkinlikler buraya kadardı. Şimdi sizinle birlikte bir deney yapacağız. Nişasta ve suya ihtiyacım var bu deney için. Deneyimize başlayalım.
Merhaba çocuklar, bugün de sizlerle birlikte maddenin halleri konulu bir deney yapacağız. Malzemelerimiz nişasta ve su. Aynı zamanda eldivenimizi de takalım ki nişasta sıçramasın. Evet, takıyorum. Şimdi bu deneyimizi yaparken 1'e 2 oranını kullanacağız. Mesela bir bardak nişasta kattıysak yarım bardak da su katacağız. Yapmaya başlıyorum. Nişastayı biraz daha arttıracağım. Şimdi karıştıracağım suyla. Elime gireyim. Biraz boza kıvamında olacak çocuklar. Yine evde siz de yaparken iyi bir şekilde emmesine dikkat edin. Biraz daha nişasta ekliyorum. Bir paket nişastayı kullandım sayılıyor. Şimdi elime almaya deneyeceğim. Normalde sıkıyorum. Bıraktığımda sert oluyor. Buradan da aynı şekilde yapıyorum. Bırakıyorum. Peki yaptığım deneyde katı mı sıvı mı?
Cevabı sizde olacak. Siz de aynı şekilde evlerinizde bu deneyi yapacaksınız. Yine aynı şekilde yapıyorum. Bıraktığımda sıvı gibi ama sıkarken tanecikler de iç içe girdiği için katı gibi sertleşiyor. Sonra bıraktığımda sıvı gibi akışkan bir hale geliyor. Kıvamı boza gibi olacak biraz daha. Bilmeseniz de aileniz yanınızda olacağı için yardımcı olacak. Diplerden de alacağım yine. Hatta paketi tam olarak bitireyim. Evet, şimdi yapıyorum. Bıraktığımda yine aynı şekilde tekrar yapıyorum. Bakın. Evet. Evde de deneyinizi yaptığınızda görsellerinizi mutlaka bekliyorum. Biraz daha sert olacak. Sizler karıştırırken yorulabilirsiniz. O yüzden ailenizden yardım alın. Alt kısımda evet. Bıraktığım an akışkan hale geliyor. Evet çocuklar, deneyimiz buraya kadardı. Sizlerle bir sonraki deneyimizde görüşürüz.